Evet arkadaşlar. Hasan Yılmaz Ustam yine güzel bir basış aldı.
Çok güzel bir baskı var.
Ha, var mı?
Çok güzel baskı var.
İnşallah karıştırmamıştır. Baskı vardır da ben nasıl gireceğim buraya?
Bu trofe.
He?
Bu trofe bence.
Ciddi misin?
Yo, ben şey yaparım, sen de değişiriz beni yaklaşınca.
Yaklaştır. Evet arkadaşlar. Trofe diyor Hasan Ustam. Trofe olmasa bile paşadır. Kamışın ucunu görüyorsunuz. Leziz geliyor. İnşallah güzel tutmuştur. 150 metreler civarında. Sağladı mı? Sola ver abi biraz, şöyle elini sola yatır. Heh. Sakın katma birbirine. Evet. Çok sığ kenarlar. Bayağı sol ver abi, sol yap. Yatır elini sola. Heh. Trofe mi diyorsun abi?
Yani.
En büyüğü bu mu diyorsun?
Yani şu anda aldıklarımızın en büyüğü bu.
Kafalıyor mu?
Hı.
Ne diyorsun? Otların içine girmese bari. Evet, bekliyoruz. Çok zorladı, çok zorladı. İnşallah karıştırmaz. Şarjımız da yok invertörün. Oo, iyi sağladı. Çok mu sağladı lan? Oo, ta oraya götürdü.
Hı?
Ta ortadakini indirtti. Var abi, var abi. Üstten mi?
He.
Hah, var abi. Bu trofe bu ya. Paşa bu. Abi istersen al bak.
Al sen.
Gergin tut. Çevirme. Gergin tut sadece. Sadece gergin tut.
Nerede bana?
Üşümezsin değil mi?
Mustafa şunun üstüne geç.